Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz daha sohbet muhabbet tarzı bir video olacak ve yani yapacağım şeylerden bahsedeceğim. Videonun adından da zaten anlamışsınızdır. Black Friday'de alacağım 10 kostümden bahsedeceğim. Peki ilk önce şöyle başlayalım. O zamana kadar ortalama kaç kristal birikecek? Hani gördüğünüz gibi şu anda 1.9 civarı bir kristalim var. Yani şu an ortalama kaç gün var? Bugün 10 Kasım. Ayın 27'sinde falan olması lazım. 17 gün var. Yani bu demek oluyor ki 1700 kristal daha birikecek Stark'la birlikte. Stark'ımızın 7 günü kalmış. Bunu yenileyeceğiz zaten. Toplam 17 gün dediğimizde 1700 dedik ki Stark aldığımızda 200 kristal daha verecek ekstra olarak. Ne olacak? 1900 mü? 1900 1900 daha 3.8 civarı bir kristal oluyor bakın. 3800 civarı bir kristal olacak. Onun haricinde giriş ödüllerine baktığımızda 8 haftalıktan bugün aldık. Şu 300'ü de alacağız tabii ki. Oldu bize 4100 mü? Aylık girişten de 200'ü alacağız. Oldu bize 4.3 civarı bir şey. Değil mi? İşte biz bir karakter seviyesi falan kasarız. Zaman savaşından gelecek ortalama 2 haftalık. Oradan da böyle bir gelsen diyelim ki 4500, 4600 civarı bir şey olacak. Yani oradan buradan ben büyük ihtimalle biraz daha biriktiririm. 5000 civarı bir kristal olur ki Netmarble'da bize umarım 5000 kristali gönderecek. Eğer Star Ajan programından çıkmadıysak. Biliyorsunuz mail atmayı unutmuştum. 10.000 kristalimiz olacak toplam. Yani normal kostümlerde biliyorsunuz 875 kristale iniyor. Şöyle kostüm kısmına gelelim yavaştan. Burada anlatmaya başlayalım. Burada kostümlerimiz belli zaten. Hani garanti alacağım kostümler var. Garanti olmayan kostümler var. Bazılarını öylesine alacağım falan. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım. Birincisi en başta Moon Knight'ı tabii ki alacağız. 3 tane skor sezonunda da zayıflatması var. Mesela birinci yeteneğinde bu pasifi pardon. Birinci yeteneğinde susturması var. Susturma sezonunda kullanılabiliyor. İkinci yeteneğinde felç etme var. Felç sezonunda kullanılabiliyor. Üçüncü yeteneğinde de yakma hasarı var ve bu sezonda da kullanılabiliyor. Çok çok iyi bir karakter. Şu anda biz neyle oynadık? Lider Gladiator, Moon Knight, pardon, Namor ve Valkyrie kadrosuyla oynadık. Biliyorsunuz bu sezonda bunu bu videoda mı anlatsak bilemiyorum ama neyse belki bir dahaki videoda anlatırız. Her neyse Moon Knight'ı alacağım yani garanti bir şekilde. Hem üstün başman için yani kesin lazım. Çünkü bakın üstün başmana baktığımızda Proxima'yı ben kesmeyi çok çok seviyorum. One shot atan karakterlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Medusa kostümsüz yani 50. kata one shot atıyor. Onun haricinde Doktor Octopus one shot atıyor. Mystic atıyor. Aynı şekilde Namor da atıyor ve Bir tane de işte Moon Knight lazım kesinlikle. Şöyle bakayım ekstra kim var diye. İşte fazla karakter yok fizikselde. Hani Winter Soldier'la biraz oynayabiliriz ama çok hani oynamayı sevmiyorum açıkçası Winter'la. Yani Mr. Fantastic olabilir ama ona da kostüm almak lazım. Belki kostüm alırız Mr. Fantastic'e duruma göre. Şu anda yıkım CTP vardı galiba. Ona bakacağız. Moon Knight kesin. Bir diğeri tabii ki Medusa. Yine aynı şekilde kostümsüz 6. yeteneği açık olan karakterlerimden. Tamamen üstün başma için alacağım. Belki skorda dener miyiz bilmiyorum. Şu anda Medusa'da biliyorsunuz enerji CTP var. Şöyle Medusa'ya gelelim. Hemen <clears throat> gösterelim. Şöyle güzel bir enerji CTP'miz var. Hani Medusa belki olur. <clears throat> Bu arada Cable'ın da enerji CTP'sini ayarladım artık. 200 hasar arttırma oldu. Güzel bir şekilde 7 milyon skoru attı bu hafta. Nasıl attı? Hemen açıklayalım tabii ki. Yanımız, yani lider olarak Cyclops'u aldığımız için genelde susturma saniyelerinde, hani işte zayıflatma saniyelerinde gelip yeteneğini kullandığı için iptal edebiliyor. Haberiniz olsun. Her denemede olmayabilir. Biraz denemeniz lazım, uğraşmanız lazım. Bunu da söyleyelim. Bu şekilde yani. <clears throat> Çok çok basit bir durum. Her neyse. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi iki tane kostüm söyledik. Bunlar garanti. Medusa ile Moon Knight'ı gözüm kapalı alacağım zaten en başta. Onun haricinde bir diğer kostüm de Eric Killmonger. Ben bunu kaç yıldır erteliyorum belki de. Karakter zaten kategori 2. Kostümü iyi aldığı için, yani iyi olduğu için almayacağım. Black Panther Efsanevi Savaşı'ndan enerji CTP'yi alabilmek için alacağım. Ve o enerji CTP'yi takabileceğim bir sürü karakter var açıkçası. Kime takabilirim? Belki Mr. Fantastic'e takabilirim. Yıkım CTP yerine biliyorsunuz yıkım var. Belki büyük ihtimalle ki böyle olacak. Ghost Rider'a takabilirim veya Doktor Octopus'a takabilirim. Belki Scarlet Witch'i kategori 3 yaparsam ona takabilirim diyeceğim ama bu biraz daha zor bir durum. Çünkü Dormammu yapacağım şu anda, sırada o bekliyor. Onun haricinde yani Black Bolt'u da büyük ihtimalle yapamam. Büyük ihtimalle yani Ghost Rider'a takacağım o enerji CTP'yi. Bunun için alacağım sadece. Hani ben bu kostüm değil de enerji CTP alıyormuşum gibi düşünün. Onun haricinde Doctor Strange'i tabii ki alacağım. Zaten öfke CTP taktık. Skorda da belki keyfi bir şekilde kullanırız. Biliyorsunuz bütün zayıflatmalar yine var. Şöyle bakalım. Geç bunu. Üçüncüsüne bakalım. 4'e bakalım. 5'e bakalım. Tüm zayıflatmaların olması lazım ama hemen şöyle bir bakalım. Takımımıza gelelim. Veya pardon, Marvel evrenine gelelim. Şöyle hemen ışın karakterlere gelelim. Doctor Strange'e gelelim. Şöyle kostüm haline geldik mi? Bakın burada felç var. Yakma hasarı yok muymuş Doctor Strange'de ya? Felç var. Susturması da var diye biliyorum ama susturması yok galiba. Ha, susturması olması yüksek skor atıyor zaten. Onu şimdi hatırladım, pardon. Ama yakma hasarı yokmuş galiba, değil mi? Üçüncüsüne bakalım. 4'e bakalım. 5'e bakalım. Neyse, olup olmaması çok önemli değil. Öylesine kullanacağız zaten. Biraz da üstün başmanda kullanırız diye tahmin ediyorum. Ama felç sezonunda belki kullanabiliriz diyeceğim de aslında biliyor musunuz Doctor Strange çok çok gereksiz. Bakın bunu hani şu anda Söyleyebilirim yani açıkçası. Ben Cable'la uzun zamandır 180 hasar arttırmayla oynadığım için biraz farklı geldi bana ama Cable hem susturma sezonunda skorunu atıyor. Fel sezonunda zaten güzel bir şekilde skor atıyor. Niye? Lider olarak kullanıyorsunuz ve yine benzer skor atıyor. Bu sezonda 7 milyon attım. Yani 7 milyon attı şu anda. Doctor Strange biraz gereksiz kalıyor. Belki hani almayabilirim. Şu anda yani öfkeyi bile çıkarabilirim ama neyse, bakacağız buna. Bunu gerçekten bakacağız. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. White Fox'u alma nedenim tamamen yeteneğindeki şu felç. Nerede? 1. Heh. Yo, nerede lan o? Heh, felç burada birinci yeteneğinde, pardon. Ve tabii ki şu %10 tüm saldırılar. Luna Snow için alacağım. Felç sezonunda güzel bir şekilde skor atabilmesi için alacağım tamamen. Yani o. Başka bir sebebi yok yani. Hem de işte kostüm pasifi sayesinde diyebiliriz. Dormammu'yu alacağım. Kategori 3 yapacağım için ve öfke CTP takacağım için Dormammu'yu alacağım yani. 1600'lük karakterleri yapmak lazım. Dormammu da fena olmayan bir abimiz. O yüzden almayı düşünüyorum kesin bir şekilde. Gwenom'u alacağım. Yine bir one shot karakteri, haberiniz olsun. Gerçekten güzel bir şekilde one shot atıyor. Kostümü güzel. Belki potansiyel karakter seçici verirlerse ki umarım böyle güzel ödüller vermeleri lazım artık. Özellikle Black Friday'de bunun tam zamanı diye düşünüyorum. Çok çok güzel olur. Ve Örümcek Gwen'i alırım. Kostümünü alırım. Güzel bir CTP bile olması özel ekipmanla bile one shot atıyor, haberiniz olsun. Çok çok güzel bir karakter almayı düşünüyorum. Venom'u almayı düşünmüyorum bir tek. Hani üstün başma için alacağım ama Moon Knight bana yeterli gibi geldi. Belki ileride keyfi bir şekilde kasarsak kostümünü alırız ama şu anda gerek yok. Bir diğer karakter Cosmic Ghost Rider kostümü yani güzel bir karakter. Hani şey diye düşünüyordum zamanında, Thanos yerine belki skorcu olarak kullanırım diyordum ama Dormammu'dan sonra çok da gerek kalmadı. Yani Cosmic Ghost Rider'a. Bir tek hani üstün başmanda Striker olarak kullanabilirim. Hani onun için alabilirim. Biraz da keyfi bir şekilde oynamak için alırım. Hani Shadowland'da kullanırız en azından, değil mi? Güzel bir kostüm. Yani bunlar 8 kostüm değil mi? Hepsini söyledim. Hepsinden bahsettim. Üstüne 2 tane daha alabileceğim büyük ihtimalle. Hani şöyle baktığımızda 10.000 kristalimiz olacak. 8750 desek bir kostüm daha belki 10-11 kostüm falan alabiliriz. Hani bunlar da bakalım kim olacak merak ediyorum açıkçası. Şöyle aklımda birkaç tane hani karakter var. Yani onu da söyleyelim. Silver Surfer var 1. Star-Lord var 2. Onun haricinde Ronan olabilir. Minerva olabilir. Kızıl Kafatası olabilir. Hani bunlar hepsi olabilir. Belki Deadpool'un kostümü açılırsa olabilir veya o zamanlarda büyük ihtimalle kostüm gelecek. Onun için saklarız. Bir ihtimal hani. Aynen, büyük ihtimal öyle, öyle yaparız. Hani şu 8 kostüm kesin olarak lazım bana. Bu 8 kostümü alacağız. Şöyle bakayım başka kim varmış. Başka da yok herhalde. Tamam.
Bu 8 kostüm garanti. Tamam mı? White Fox biraz böyle çok istemeden alacağım bir kostüm. Yine Cosmic Ghost Rider aynı şekilde. Eric Killmonger aynı şekilde. Diğerleri ama işte Moon Knight, Doctor Strange, Medusa, Dormammu bunlar kesin olarak istediğim kostümler. Venom da aynı şekilde. Bu şekilde 8 kostüm kaldı. 2 tane kostüm, 2 veya 3 kostüm belki alabileceğiz. O zaman güzel kostümler gelir diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle. Belki Deadpool'un kostümü açılır. Hani o yüzden hepsini de harcamayabiliriz duruma göre. Bakacağız. Sizin de merak ediyorum hangi kostümleri almak istiyorsunuz ve şunu söylemem lazım ki bugün veya yarın mıydı? Bugün herhalde kostüm indirimi geliyor. Eğer çok acil bir durum yoksa kostüm almayın. Ay sonunu bekleyin. Zaten şurada kaldı. 17 gün değil mi? Bu şekilde. Yani böyle. Bunu paylaşmak istedim. Hangi kostümleri alacağımı anlatmak istedim. Zaten biliyorsunuzdur hani böyle kostümsüz bekliyor bir sürü karakter. Şöyle baktığımız, abi baksana Moon Knight'a, Medusa'ya, Allah'ınızı seversiniz. Kostümsüz bir şekilde öyle boş boş duruyorlar. Alacağız. Çok güzel videolarda çıkacak bu kostümlerle diyorum. Ve bu videoyu bu şekilde bitiriyorum. Sizin de almak istediğiniz kostümleri merak ediyorum ve bunları da yorumlarda mutlaka yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.